Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte P K X D'de uçma bug'ını deneyeceğiz. O zaman hemen geçelim. İlk öncelikle robotu ışınlanıp şu enerji içeceklerinden bayağı bir alın. Şu şekilde benim iki tane varmış. Ee, sizin ihtiyacınız olacağı için birkaç tane alın. Şimdi şu uçma portalına giriyoruz. Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Evet, tam burada için arkadaşlar ve başlayın. Şu şekilde hoplayıp bu tarafa doğru. Evet. Şimdi şu şekilde buraya, hadi düşmezsek harika olacak. Şimdi şuradan bir hoplayalım. Şimdi arkadaşlar uçuş pistine kadar gitmemiz gerek. Dikkat edin düşmeden e, şuraya inin. Sonra gidin uçuş pist pistine ineceğiz. Hemen uçuş pisti değil, pardon, paten pisti. Şu gördüğünüz kırmızı yerin orasına. Şimdi iniyorum. Evet, şu şekilde tam yakınlaşacağım biraz. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde paten şey yaptım. Sakın piste inmeyin. Şu şekilde aşağı atlayın arkadaşlar. Evet, aşağı atladığınızda gördüğünüz gibi bu şekilde yanınızda şeyiniz olacak. Çok güzel. Bir dakika, benim şeyim açık mı? Evet, tamam. Ee, evet bu şekilde arkadaşlar, şu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar. E, bunu her oyuna girdiğinizde yapsanız. Mesela ben şimdi bununla Crazy Run denemek istiyorum sizlerle birlikte. İşi biraz e, e, uzatacağım ama her neyse. Şu şekilde de. Evet, gelelim şöyle. Ay, kafamı şeye vurdum. Şuraya gidelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şey yapmadan girelim. Bir, çok güzel bir bak, bence bunu mutlaka denemesiniz, denemelisiniz. Her oyuna girdiğinizde mümkünse. Bekleyelim. Evet, bakın bu şekilde enerji içeceklerimiz gibi gözüküyor aynı. Şimdi şu şekilde uçalım buraya doğru. Evet, şimdi arkadaşlar şu şekilde şurayı açmaya çalışacağım ama açamıyorum. Şu şekilde uçalım, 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 uçalım. Yok, uçalım. Şimdi arkadaşlar şuna inelim. Açılmıyor, açılmıyor. Gördüğünüz gibi sadece kapıları açmakta sorun vardı. Bu bug'ımız bu kadardı. Ee, aynı zamanda da şey yapacağım. Bir tane daha sürpriz kutu gelmiş galiba. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.